Yerden Spider-Man'de şu No Way Home'daki kıyafetiyle devam ediyoruz. Bir önceki bölüm neler olmuştu? Bir önceki bölüm biz parka gittik.
Borlum?
Parkta ne?
Borlum dedin ya.
He. Bir önceki bölüm şeye gittik işte, parka gittik. Henry'nin Venom olduğunu öğrendik. Tam Venom da değil. Kolunu bacağından bir şeyler çıktığını gördük. Değil mi? Orada kalmıştık. Ben doğru hatırlıyorum.
Aynen. Aynen.
Şimdi.
Güçlerini görmüştük simbiyotun.
Değil mi? Şimdi burada artık kaldığımız yerden devam ki.
Hamza burada Harry'e Harun demen.
Harry?
Harun
Ha.
Hey! Hey, Pete!
Ha Harry.
Watch this!
Bak şimdi. Lan!
güçleri deniyor.
Ha.
You okay?
Come on. Let's see what else this thing can do.
Keşke bana da girse simbiyot. Niye?
Bu çocuğun her yerinden çıkıyor oğlum. Kötü bir şey bu. Onun kolundan fışk fışk fışk. Bu çocuğun vücudundan çıkıyor.
What are you doing?
Kötü bir şey bu.
Science, buddy.
İşte simbiyot içinde bu.
Doing science.
İşte.
Dayak yemezsin abi böyle.
O da var.
So, Spider-Man. You told MJ, but not your best friend?
Birazcık açayım.
To protect you.
Aynen seni koruyorduk.
I wanted to.
Right. Yeah, I get it. And that kid you're tutoring, he's the other one?
Ama hiç şaşırmadık biz. Bunu fark ettiniz mi?
A lot happened while you were in that
Evet.
Yani oğlum kulağım gitti.
tank.
Trust me.
Biz bunu hiç şaşırmadık.
Ama bu adamın şaşıracak bir şey yok ki hayatında.
Ha.
Bu adam her gün düşmanlarla dövüşüyor.
Gentle.
Hayır hayır şey şaşırmadı yani. Baksana.
Harry mi?
Ne yapıyorsun lan?
Whoops. <laughs> Yeah. I'm gonna make some coffee. It looks like it's gonna be a long night.
Hamza abi ister miydin bir süper kahraman örümcek adam olmak?
Örümcek adam olmak istemezdim. Iron Man falan okey. Çünkü zengin.
Hayır, ben olmak Evet.
Neresi? Bu çocuk fakir, çalışmak zorunda.
Doğru.
Yani öyle düşün. Spider-Man değil de Iron Man ya da Thor olmak isterdim mesela.
Ben olmak isterdim ya.
Tanrısın. Yani onlara okeyim.
Ben Kaptan Amerika olmak isterdim.
O da olmak istemezdim. Şu an yani sonuç olarak çalışıyorsun. Çalışmak zorundasın.
Sen çalışmamak mı istiyorsun?
Ben çalışmak istemiyorum yani. Patron olayım. Aha. Babası geldi.
O zaman sen Green Goblin ol.
Yok Green Goblin bak geldi, babası geldi. Sıçacak şimdi onun ağzına. Aha.
What the
Mahvettiniz ortalığı.
Eyvah siz yandınız.
hell happened here?
Evet beyler, burada ne oluyor?
We were just
Biz sadece
doing some experiments.
bir şeyler yapıyorduk.
Where's Dr.
Deney yapıyorduk falan diye.
Connors?
Aynen.
Maybe he took the day off?
Doktor Connors nerede?
No.
He doesn't take days off.
Aha.
I'm gonna go.
Ben bir kaçayım diyor. Baba baba direkt topuk.
Yeah. Yeah, I'll call you later.
Ulan. Ulan var ya. Hani demedi mi?
Kızacak çünkü.
Yalanına destek atayım demedi ha.
Kızacak çünkü babası.
Aha. Bu görev seri bitti.
I need a minute.
Güzel.
Harry's got superpowers?
Peki.
This is all happening so fast.
Ne oluyor lan? Şurada bir şey var.
Science Bar.
Wait, what's that?
Ha işte burası. Spider-Man Across'a gibi gönderme.
Hey guys, I'm getting a strange spider-bot
Bura mı?
O bu robotlardan
signal.
You got that too?
işte şehirde olacaksan onları toplayacaksın.
Ganke, you testing something?
He. Şurada bir şey
I was just
Sen izledin mi Spider-Man
var.
about to call you guys.
Across'u?
Across?
A bunch of them just pinged the network out of nowhere, using some funky wireless protocols.
İşte şu yeni çıkan bu sene.
Across dediğin şey multiverse mü?
I'll check it out and let you know what I find.
Aha, Multiverse.
Ya onu izleyemedim hala. Burada bir şey var.
Tüm Spider-Man toplanıyor ya filmde. Bu adam da toplanıyor.
Looking sharp.
Ha.
Bunların hepsini toplarsan ne oluyor biliyor musun?
Uploading info to the Spidey server.
Got it.
Ne oluyor?
I'll keep an eye out for more.
Bir portal açılıyor.
Send me the data
Ha.
Bunların hepsini ona veriyorsun işte o evrendeki adama.
when you find them. I'll try to track down who made them.
Ha. O zaman toplarız.
Evet. Bunları topla gördükçe.
Şu an peki. Bizim ikimizin ortak bir görevi var. Şu ortak göreve gidelim.
Oh no. Looks like someone lost their grandpa at Prospect Park.
Dedeyi mi bulacaksın?
Bu Grandpa'ya gidelim. Bu arada 15 level olduk.
Hey, long night?
Bence bir skill point verelim. Suits'leri geç.
Bence de ver.
Nerede skill'ler? Greta'larda da bir şey var lan. Ben şunu açacağım ya.
Onlar sana daha kolaylaştırıyor.
Ha.
Suit Tech'e gir mesela.
Hangisine?
Suit Tech bir yandakine.
Bu tek. Şu.
Suit Tech ya.
Şu. Aa bak biz buna hiç vermedik ha bu arada.
He. Bak canını dolduruyor birisi. Can arttırıyorsun. İki tane sekme oluyor. Biri vurduğun hasar arttırıyor. Biri odaklamayı, biri de ışınlanmayı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence daha fazla vursak bir tık daha iyi olabilir.
O zaman demce ver.
Demce verdim. Cana da verelim. Veremiyoruz.
Cana da ver.
Tek parti istiyor.
He, kullandım.
Focus da peki. Focus da.
Fokus odaklıyor işte, böyle kırmızı daha büyüyor.
Bunlara bir sonrakine.
Ama o sağlık ne biliyor musun bak?
Can mı veriyor?
Bir tane can kısmı oluyor ya sol üstte.
Evet.
Ondan 2-3 tane daha oluyor onu fullediğin zaman.
Peki Spider-Man amcamıza mı bu iki tane istiyor? Bu hala bir tane istiyor.
Yok abi ona veremiyorsun. Bak şuna verebiliyorsun.
Buna şu an verebiliyorum ama bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Sıra sıra gidiyorsun ya.
Buna şu an verebiliyoruz ama şöyle bir durum var. Bu da iki tane skill point istiyor. Bu taraf çok önemli değil bence. Bu neymiş?
Miles'a yürümektense, değil mi derken Fore?
Bak şu yandakiler, burası simbiyot açılınca gelecek.
Burası ortak. Bir dakika dur. Bu şimdi ortak bence oynuyor hani. Bunlara verdik.
Ortak zaten.
Bunlar ortaklar. Bu neymiş?
Bence Peter'e ver.
Peter'a mı vereyim? Seni mi kıracağım lan?
Bence Peter'e ver.
O zaman Peter'daki şuna veriyorum. Daha fazla döverim.
Bak şu yandaki soru işaretli olanlar simbiyot açılınca gelecek.
MJ, Harry and I stayed up doing tests on his suit, and we may have had
Ha.
O yüzden göstermiyorlar.
too much pizza. <laughs> It was really nice.
Okey.
<laughs> Just like the good old days. So I gotta know, what's Harry's radioactive spider?
Pekala.
I've never seen anything like this before. It's some kind of exosuit that completely
Biliyorum.
Bu diyalogları dinle bu arada.
eradicates any trace of his disease.
Bunlar da bayağı
Dr. Connors really outdid himself this time.
That's incredible. And great timing, considering what happened at the park.
Şimdi bu ortak görev.
Any leads on where they might have taken Tombstone?
Not yet, but if I hear anything, you're my first call.
Oh, you're the best.
Hiç ışık şeysi de yok ha. Ha buldum.
Yeah, I know.
Okay, what's next?
her şeye geçelim mi abi?
Gidiyoruz gidiyoruz. Ha bak şurada da var bir tane de.
Hey, Yuri.
Onunla şu an uğraş.
I tracked the followers of the Flame to an abandoned clinic in Chinatown.
Aa.
Aha! Bu görevi yap, bu önemli.
We go together, maybe we'll find their boss.
Bu mu?
So you can leave them to die too?
Not unless I have to.
Çok güzel bir şey gösteriyorlar. Söylemeyeceğim ne gösterdiklerini.
Look, this
Tamam. Dur daha vermedim, konuşuyor.
cult needs to be stopped. You want to come along, it'd make things easier, but I don't need you.
Yo, biraz konuşsun dur.
Pekala.
If I
Sen geçtin bu arada botu. Bu botu.
Botu almayacağım da.
Ha.
went, I could keep an eye on her.
Yani dönüşte alırız. Sıkıntı yok onlar için. Pekala. Şunu diyorsun değil mi? Oha, geri dönmemiz lazım.
Ha geldi. Hadi canım, köprü geçtik, şimdi bir daha mı döneceğiz?
Evet. Sıkıntı yok. Senin için bir daha geçebilirim köprüyü. Yok köprüde değil lan, burada.
Dancast Clan, let's talk about Coney Island.
Köprüde işte.
First off, the latest news from first responders is many injuries, but no fatalities.
Ama şurada şey rüzgar şeyi var ya. Wow.
Small blessings. But we have got a lot of
Ama
Bak sırf.
unknowns.
Fortnite'daki 8.
Who perpetrated the attack?
sezon olmamış mı?
Ya bu güzel olmuş ya.
Who was the man who helped Spider-Man?
Ben beğendim.
I've got to be honest, folks, this is giving me not good flashbacks to the underground and Roxxon brawls of last year.
Hani en azından Spider-Man'in şey yani sıkmamış.
Here's hoping that with two Spider-Men in
Öteki türlü ben çok sıkılıyorum.
Ama Spider-Man demek ağ atmak demek zaten.
town, we can steer away from more citywide chaos.
Ya atmak ama ne bileyim.
Anyone who tells you these things happen for a reason should be cursed with wet socks forever.
Şu son Marvel filmlerinden sonra son Marvel'dan sonra yani Spider-Man'de artık bir tık kötü haberi duymuş. Hesaplar da hey ya Steam için konuşacağız. Evet bu yayında Steam için konuşacağız Fore. Yani üzücü. Evet üzücü. Ama tam detay da belli değil aslında. Yani ülkeden çekilmiyorlar. Ama şunu diyorlar. Diyorlar ki bundan sonra kardeşim bizden bir şey alırken Yani ne yazık ki dolarla alacaksınız. Onun için iki ihtimal var.
Should go inside?
Bir, ya dolar hesabı açacaksınız. Dolar hesabınızla
İki,
How's this going to work?
alacaksınız. İki,
Epic Games'den alacaksınız.
Team up with Normal or...
Epic Game'e döneceksiniz. Ya da oradan yine alacaksın. Ama kur orada çok binecek. Yani nereden baksan 100-150 lira kur
How long you been tracking these guys?
Few weeks.
farkı binmiş olacak.
Heard rumors for a while.
Yani.
Onu konuşacağız.
They leave bodies in their wake.
Yani bir tam detaylar belli olsun, konuşacağız.
They care a lot about the Crimson Hour, whatever that is.
Ay çok güzel lan.
The hot new club in Hell's Kitchen?
Bak bu kadın ilk oyunda bize görev veren karı polis.
Wow, that just popped out there, huh?
Şey değil mi ya bizi koruyan? Yakalamamıza yardım eden kadın.
Who says stuff like that?
DCL vardı bir tane.
Ha.
Orada çekiç kafa denen lavuk bunun ekip arkadaşını öldürdü, bu delirdi.
Let me...
Ha. Pekala.
Left's all mine.
We shouldn't have to wait much longer. The new
They didn't see that coming.
Oo. Bunu beklemiyordum.
When we find their boss, how will we know it's their boss?
Something tells me these people aren't fans of subtlety.
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Let's look around.
Nereye bakıyorsun?
Yok lan, bakmadım oraya.
Ha.
Günahımı alma.
The guy I rescued who tried to leave the cult.
Bu amca değil.
If he's smart, he's left the state by now.
Pekala. Teyze bug'da kaldı. Bunun arkasında bir şey var.
I don't think they've been here for long.
Harbi bak da
Maybe a month at best.
Teyze yürüyemiyor. Ha. Teyze.
söyleyeyim mi nereden gideceğini? Yukarı bak.
Yok bakacağım da şu teyze bir şey... Nereye bakayım lan?
Up here. We can go this way.
Yukarı bak.
Ha şurada gördüm. Oynuyorum, sen bunu söylesen bakmazdım biliyor musun?
Oradan L2 L.
Take out the cultists and keep moving.
Biliyorum ben bu adamı, o yüzden dedim.
<laughs> Harbiden bakmazdım biliyor musun?
So, it's been, what, a year and a half since...
Peki. Şunu ben indireyim. Teyze, teyze, teyze!
Been.
Bu kötü, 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 kötü. Teyze sen niye onu düşürmedin?
Niye Abi aynı yaştasın.
Uuu! Silah yok, silah yok. Teyze. Teyze ne biçim dövüşüyor lan?
Abi usta polis.
İn. Orada kal. Lan. Ne yapıyor bu? Wow!
Abi git son vuracaksın şuna.
Dur dur. Bir dakika dur dur. Dur daha ne kadar dövebilir? Kal lan yerde. Uzatma. Daha ne kadar vuracak bakalım.
No signs of their boss yet. Let's keep going.
Ha, patron burada yok. Kapıyı açıyorum. Bu suite'i çok seviyorum ya. Bu suite'i çok beğeniyorum.
It's locked. And I bet forcing
Ben beğenmiyorum.
Iron Man yaptığı için değil.
it will trigger an alarm.
Doesn't look like it takes keys.
Pekala. Şifre lazım.
Must be a way to unlock it around here.
Etrafı araştıracaksın.
Seems like new recruits are always paired up when they join.
Good way to keep an eye on everyone.
Evet, mantıklı. Analyzing.
Looks like the cult uses tattoos to show off their ranks.
Ne demekmiş analyzing?
And they're always paired up when they join.
Analyzing yani şey demek.
Wait, I've got an idea.
Analiz ediyorum.
Evet.
You want to share with the class?
Oğlum İngilizcem şakır şakır lan.
Just watch.
That's it.
Blok bir şey. Aha.
The door only opens when it sees the correct pair of tattoos.
Aha buldum.
I've got mine. You see anyone with a Hephaestus tattoo?
Is this supposed to be a good thing or a bad thing?
O nasıl Sprout fotoğrafı?
How does any of that look good?
Şimdi pekala. Şunların bakayım hangisi hangisi lan? Bakayım ortasında ateş olan.
Adamları araştıracaksın.
Please, please don't wake up.
Adamların sen değilsin.
And not
Dövmelerine bakacaksın.
Bu değil.
the tattoo I'm looking for.
Bunun dövmesi reis seninki.
Great.
Senin dövmene bakmışlar. Sen bakayım. Dön bakayım.
There we go. Second time's the charm.
Aa buldum. Ya bakayım. İkinci de nokta atış fark ettiniz mi? Yaptım. <laughs> Fore ya. Deme öyle şey.
So, you got any tattoos?
Just the one of Spider-Cop's gravestone.
Come on, Yuri. Really?
Uuu, mantıklı. Parkur gibi.
Teyze nasıl gitti ama gördün? Aa damgalıyorlar milleti.
If you run away again, he won't be so forgiving.
Aha.
Trust the flame. For everything burns.
Bu muhabbet nasıl olmuş biliyor musun?
Kız şeye benzemiyor. Last of Us'ta şeye benzemiyor mu?
Tam onu diyecektim. Last of Us'taki şu şeyler var ya, böyle müzik
For everything burns.
Ha.
çalıyorlar, öyle haberleşiyorlar.
Evet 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 evet.
Onlar gibi olmuş bu grup.
Evet. Şimdi. Sen onu ben bunu.
You hear that somewhere?
Show off.
Bu da çok kötü.
Let's check on the prisoners.
Tamam.
We're gonna get you out of here as soon as we can.
Bir de bunlar çok çocuğa benziyor.
Evet çocuk zaten.
Please. I'm not supposed to be here.
Tamam boş yapma.
We'll find a way to get you out.
If the flame lets you.
Hey, you okay in there?
Şşt, yakışıklı.
Hello?
Alo. Yok bu iplemedi.
Yatıyor.
We're here to help.
Aha Han. Han.
Ana!
Han ne oluyor lan? Para geldi bir dakika.
Hızlı ve Öfkeli 11'de Spider-Man mi olacak?
Bir an para bir yerden para geldi bir saniye. Van Heydam 29 TL'cik yollamış. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun demiş. Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Hem Cumhuriyetimizin 29. Lan 29 lira paraya gitti. Hem Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Hem de Van Heydam'ın bugün doğum günü kutlu olsun. Kardeşim Cumhuriyet'in ilanı olduğu gün doğmuş.
Aynen. Doğum günün kutlu olsun.
Evet.
Kardeşim.
Van Heydam Han burada lan. Han.
Bana da araba ham burada.
Han.
Ne demek ne demek. Ama saat tam 12'de diyeceğim bir daha. Hatırlat. Unuturum diye şimdiden söyledim. Sonradan bana deme ki Hanı kurtarabiliyor muyuz? Hayır.
Abi Güven'in yanına git bak, söylemeyecektim yine söylüyorum.
Heh. Dur. Ya dur hayır oğlum, şu araştırıyorum. Bir dakika şimdi analyzing yapıyoruz. Kalbim kurudu.
We'll get you out of here.
Analyzing mi yapıyorsun?
The door controls are in the next room.
Analyzing yapıyorum tabii. Lan bu ne anlar analyzing'den?
How many followers are in the building?
I don't know.
Kardeşim benim.
A lot.
Evet.
So the controls are in the next room.
Ne oldu? Bunların hiçbirini... He, bir dahaki odada kontrol şeysi var. Paneli var.
If they're the followers of the Flame, is that the Flame holding court down there?
Şunu ben döverim. Aa!
The flame Spider-Man!
Sorry. Ouch!
Doing okay?
Oo, başarılı. Hepiniz yerde kalın.
I'm peachy.
Şşş, rahat ol. Bu arada ayaküstü ben bizim kıza da bir iki patlatmış olabilirim.
Looks like there's no other exit out of this room.
O acı.
Let's hope there's more here than that screensaver!
Ateşli gel buraya. Akıllı ol.
This one's mine!
Hayır. Şimdi sana şöyle yapmak istiyorum. Burada kal. Tamam.
See the door controls anywhere?
Pekala.
I'm not sure.
Ben de emin değilim. Kontrol şeysi burada mı? Buradadır mantıken. Analyzing.
The wiring for the cells leads right here.
Bu değil. Ama şurada bir şey var. Bunlar bir kitap mitap bir şey okuyorlar burada.
The Book of Flame?
Bu ne?
Sounds like a page turner.
Evet. Önemli bir kitapmış. Vaneda 100 yaşında mı? Hayır. Kardeşim Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Kutlu olsun.
We really need to stop meeting like this, Yuri.
Manada 100 yaşında mı?
Değil.
People will think you're trying to kill me.
Bu? Bana niye bu adam tanıdık geldi?
Never thought you'd be able to trick anyone into joining one of your little clubs again.
Oğlum sana tanıdık gelir.
Love is not a trick.
Kimdi bu?
Söylemeyeceğim kim oldu.
None of this is love.
Ben bunu bir yerden tanıyorum ya.
I extended my hand when nobody else would.
Hikayenin geri kalanını gör.
Biz bu çocuğu ilk kez mi görüyoruz?
I doubt you,
Evet, oyunda ilk kez görüyorum.
Bu arada ben buraya bakıyorum, siz buraya baktığımı görüyorsunuz.
or the fool Deacon there, would have done the same.
Ama yok tam tersi. Ben aslında monitörüm burada olduğu için tam tersi oluyor.
But what would it take for you to love me?
Onu ayarlayacağız. Şey yapacağız.
Tell me where you're hiding and I'll show you.
Sakalları güzel olmuş ya bu arada.
The old hospital north of Astoria.
Aha.
Stop by anytime. If you're both worthy.
Aa! Reis, sende o var. Bende de bu var.
You knew who the Flame was this whole time?
No! I had my suspicions, but I wasn't sure until I saw him.
Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
How do you two know each other?
Sırf zor olsun diye böyle bir ayı gibi adamlar koyuyor.
Hepiniz bir toplaşın bakayım.
Another group like this when I was a cop.
Zıpladık mı?
I shut them down.
Dayı.
He got away.
Dayı ateş ediyor.
Don't be afraid of the pain. Good luck webbing!
Hayır.
Sen duvara yapış. Reis. Ateş fışkırtmak yok. Hayır. Gel buraya. Uza.
The flame's not even here.
Dayıyı bir tık kolay mı dövdük?
We have to go after
Bayrak ya 12'den sonra.
After we help the prisoners get out.
Aklımda güzel şeyler var. Doğru. Unuttum onu. Yerde kal.
Oh, hi!
Oo.
Did you enjoy your meeting with the Flame?
Yerde kal. Ben tek başıma kendi kendime niye kapışıyorum? Orada kal. Döverim seni. Yerde kal. Döverim seni. Şimdi ya hak. Peki. Yerde kal. Döverim seni.
I'll burn you to your bones, fool's beacon!
Tamam gel. Gel.
Let's get upstairs.
Orada kal.
More followers behind the door up above.
Teyze gene biriyle kapışıyor mu?
It's the only way out. Wait here. We'll make sure it's safe.
Bir dakika, bunları nasıl kurtaracağız? Han nerede? Han! Han! Dominic Toretto nerede? Han! Han!
Harbi Dom nerede?
Toretto nerede? Neyse. Toretto yarışta galiba.
Bir gönderme mi var acaba?
You want to handle the door?
Toretto'ya mı?
Why not?
Evet.
Another one.
Hayır canım, Hızlı Öfkeli
Oo, yerde kal, yerde kal, yerde kal, yerde kal.
Okay, first things
Hızlı Öfkeli 11'e bir
Nerede o?
first.
Gel buraya.
gönderme mi var diyorum.
How does he know who you are?
My voice. When I was chasing him as a cop, he enjoyed it.
Vurmak yok. Ateş etmek hiç yok.
Learned who I was, he'd be afraid to tell me how I'd failed.
Yerde kal. Lan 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 lan. Amca.
What else do you know about him?
Şunu ayrı döveceğim.
That group he ran with before, when we got close to capturing him, he told them it was finally time.
O benim. O benim. Gel buraya. Bak sen çok canımı yaktın.
Killed them so nobody would talk to us.
Gel buraya.
And they let him. He's a monster. Gonna take my soul!
So this is the first time you've seen him since he got away?
Merhaba.
I tried to track him down for months, but other cases got in the way.
Ne oluyor lan? O zaman ya ak.
And they knew he was around here.
Sen oraya yapış. Sen dayak ye.
And the followers of the Flame, are they like his old group?
Peki, peki.
The old group was small and cautious.
O büyük dayı gelmiş. Büyük dayı o zaman ya hak.
I don't know what's bigger, their numbers or their confidence.
Dayı. Kolay oldu.
Now let's get those folks out of here.
Kolay oldu.
Evet.
Bir tık kolay oldu. Oyun kolay da değil ama bu arada. Ortada.
Yalan söylüyor, inanmayın.
Nasıl Han'ı bilmiyor musun?
Shouldn't take us long to get to the hospital.
Fore. Fore. Hızlı ve öfkeli Fore.
Bir dakika.
Dominic Toretto Fore. Yapma. Kalbimi kırıyorsun.
Onu bilmeyen bu ayrılsın abi.
This is the most obvious trap I've ever seen!
Kalbimi kırıyorsun. Hatta bir ara öldü zannettik.
I fought Trapster.
Hatta Manitosu bunu da öldü zannettik.
We can't wait on this one.
Son filmde geldi. Burada spoiler verdim ama olsun.
You don't know him.
Yapacak bir şey yok.
Ne spoiler abi, film çıkalı bir sene oldu.
Doğru, o da var. Belki izlemediler lan daha.
I
Yeni bir suite geldi bu arada.
do know that we can't help anyone if we rush in there and get killed.
Bakacağım. Görev burada biter mi? Bu görev burada biter.
We need a plan.
Şu yeni suite'e bir bakak mı?
Bakak.
Bu başarılı. Bu bence başarılı.
Ne gelmiş?
Bence bu başarılı. Ne dersin?
Bence iyi.
Oo sert, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Şu keşke şeyde gelseydi. Miles'ta gelseydi. Çok güzel olurdu. Ama bunu kullanacağım.
Evet.
I'll scout out this hospital base of his and make sure everything's
Bunun yeşilini kullan bence.
Baksana şunun güzelliğine.
safe.
Bunun
Happy?
That's one
Yeşili.
sırtında da bir şey var.
word for it, sure.
Bu suitlerin normalde şeyi oluyordu.
Another word would be slightly less stressed.
Suite'e göre bir action oluyordu ama demek ki yok. Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Hey, spiders. Got
Kanala abone olmayı, videoları
Görüşürüz.
something for you.
beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Head to this location.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, ona yöne son söz.
Felicia? Hey, Felicia.
Heard some chatter about the steel foundry in Williamsburg off a radio I swiped from those hunters.
Görüşürüz. Abone Spice.
Sounds like tombstones there.
Lan.
He could use your help.
Thanks.
Aa niye?